Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber birinci dönemin genel bir tekrarını yapmak amacıyla iki bin yirmi yılında çıkmış olan Devlet Parasız Yatılı ve Bursluluk Sınavı'nın sorularını birlikte çözeceğiz. Bu sayede hem e, bursluluk sınavının sorularını görmüş olacağız hep beraber, hem de birinci döneme dair genel bir tekrar yapmış olacağız. Şimdi hazırsanız ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Evet, burada ilk sorumuzda Atatürk'ün bir sözü verilmiş. Atatürk bu sözünde diyor ki, önce soruyu okuyalım. Atatürk bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır diye bize soruluyor. Şimdi de Atatürk'ümüzün sözüne bakalım. Hiçbir millet aynen diğer bir milletin taklitçisi olmamalıdır. Çünkü böyle bir millet ne taklit ettiği milletin aynısı olabilir, ne kendi milliyeti içinde kalabilir. Bu sözle Atatürk hangisinin önemini vurgulamıştır diye bize soruluyor. Bakalım A seçeneğinde demokrasi bilincini geliştirmenin şıkkının olduğunu, seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Burada bu verilen söz çok da demokrasi bilinciyle alakalı değil değerli arkadaşlar. Hemen B şıkkına bakalım. Milli kültüre sahip çıkmanın seçeneğini burada görüyoruz. Bu olabilir. Bu milli kültüre sahip çıkmanın seçeneği olabilir. Bunun yanına bir nokta koyalım. Hemen C şıkkına geçelim. C'de saygı ve hoşgörü ortamı oluşturmanın diyor. Burada çok da saygıdan, hoşgörüden bahsedildiğini pek sanmıyorum. Saygı ile ilgili bir e, anahtar kelime yok burada. D'ye baktık. Bilimsel gelişmeleri desteklemenin, bu da çok önemli bir kavram. Fakat bu seçenekte, bu bilgide, bu sözde bilimsel gelişmelerden hiç bahsedilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla aradığımız seçenek bu değil. Hemen işaretlediğimizde az önce yanına nokta koyduğumuz milli kültüre sahip çıkmanın olduğu seçenek doğru. Peki milli kültür dediğimiz zaman değerli arkadaşlar, bizim toplumumuzun, mesela Türklerin Orta Asya'dan bu yana e, getirdikleri, beraberinde getirdikleri çeşitli şey, farklı faktörlerle de harmanladıkları adetimiz, bağlılıklarımız, tarihimiz, yemeklerimiz, müziklerimiz hepsi bizim milli kültürümüzdür. Ve Atatürk bize burada diyor ki bir başka milletin taklitçisi olmayalım. Evet, yenilikleri, gelişimi, bilimsel buluşları alalım onlardan ama bununla beraber kendi kültürümüze de sahip çıkalım.
Örneğin işte evet hamburger yemeği belki hepiniz seversiniz işte ya da tost yemeği hepimiz severiz ya da pratik buluruz. Sık sık yaparız bunu evimizde ama bizim e, yemek kültürümüz çok zengin. Onları evet tüketelim ama kendi yemek kültürümüze de sahip çıkalım. E, ya da işte yabancı yazarların eserlerini okuyalım ama bizim kendi eserlerimize de sahip çıkalım. Kendi kültürümüzün önemini, bizi biz yapan temel dinamikleri içinde taşıdığını sakın unutmayalım diyor Atatürk bize bu sözünde. İşte burada da doğru seçeneğimiz B seçeneği. <clears throat> Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Soruda bu durum aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir diye soruyor. Hemen bakalım durumda ne belirtilmiş. Atatürk Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri ihtiyaç sahiplerine destek olmak amacıyla bir bağış kampanyası düzenlemişlerdir. Harika bir iş yapmış Atatürk Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri. Burada destek sağlamak amacıyla bir bağış kampanyası. Bu para bağışı olabilir, kıyafet olabilir, yakacak olabilir, kitap olabilir değil mi? Her türlü bağış olabilir. Peki bu durum hangisine örnek gösterilir? A seçeneğinde dürüstlük. Harika bir erdemdir dürüstlük. Çok güzeldir. Yalan söylememek, özünün sözünün bir olması anlamına gelir. Ama burada verilen durum dürüstlükle alakalı değildir. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B'ye bakıyorum. Yardımlaşma ve dayanışma. Bunun yanına bir nokta koyalım. C seçeneğine geçelim. Misafirperverlik bizim kültürümüzün en önemli özelliklerinden biridir. Türkler misafirperver bir millettir. Fakat yukarıda verilen durum misafirperverlikle de çok da ilgili değil. O yüzden C seçeneğini de eledik. Sonda da D seçeneğinde de adalete örnek gösterilebilir diyor. Fakat adalet de burada aranan kelime değil değerli arkadaşlar. B şıkkına geri döndüğümüzde Atatürk Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerinin yaptıkları bağış kampanyası yardımlaşma ve dayanışma konusunda harika bir örnektir değerli arkadaşlar. Sorumuzun cevabı da Bursa seçeneğidir. Geliyoruz üçüncü soruya. Buna göre Fatma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakalım Fatma ne yapmış? Okul bahçesinde arkadaşının yere çöp attığını gören Fatma, yaşadığımız çevreyi temiz tutmak hepimizin görevidir. Bu konuda duyarlı olmalı ve örnek davranışlar sergilemeliyiz diyerek arkadaşını uyarmıştır. Evet, şimdi Fatma'nın burada arkadaşını uyardığını görüyoruz. Aferin Fatma'ya. Hakikaten çok önemli bir iş yapmış, çok önemli ve çok güzel bir ikazda bulunmuş arkadaşına.
Buna göre diyor sorumuzda Fatma ile ilgili hangisine ulaşabiliriz? A. Sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğuna. Buna ulaşabilir miyiz? Evet, bence Fatma son derece sorumluluk sahibi bir öğrenci. Bunun yanına bir nokta koyduk. B şıkkına baktığımızda arkadaşları arasında sevildiğine. Bence Fatma sevilen biridir aslında ama buradan, yani bize soruda verildiği gibi buna göre diyor, yukarıda bize verilen bilgiden biz Fatma'nın sevilen bir öğrenci olup olmadığını çıkaramayız. Çünkü Fatma'nın arkadaşlarıyla ilişkisi bağlamında bir örnek, bir ipucu bize burada verilmiyor. Yani dolayısıyla sevilip sevilmediğini buradan çıkaramayız. Bu seçeneği hemen eledik. C şıkkına baktığımızda derslerinde başarı gösterdiğini diyor. E Fatma bu kadar çevresi karşısında sorumluluk sahibi bir öğrenci, derslerinde de başarılı olabilir. Olmaya da bilir. Çünkü bunlar birbirinden çok ayrı kavramlar ve yukarıdaki örneğe baktığımızda bakın burada buna göre diyor, farkında mısınız? Buna göre, buna göre biz bütün çıkarımlarımızı bize verilen paragrafa göre yapmamız gerekiyor. Buradan biz Fatma'nın dersler konusunda başarı gösterip göstermemiş olduğunu anlayamayız. Mümkün değil. O yüzden hemen bunu da eledik. D şıkkına baktığımızda spor faaliyetlerinde görev aldığına şıkkı karşımıza çıkıyor. Fatma'nın spordan hoşlanıp hoşlanmadığını bilmiyoruz. Spor faaliyetlerinde görev alıp almadığını da bilmiyoruz. İnşallah alıyordur. Çünkü spor yapmak gerçekten çok güzel bir şey. Özellikle de sizin yaşlarınızdaki çocuklar için spor harika bir olay ve mutlaka hepiniz sporun bir türüyle mutlaka ilgilenmelisiniz. Ama Fatma ilgileniyor mu? Bunu bilmiyoruz. Yani buradan çıkaramıyoruz. Dolayısıyla bizim bu soruda çıkarım, çıkarım yapabildiğimiz tek seçenek Fatma'nın sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğuna bunu çıkarabiliyoruz. Doğru cevabımız da A seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da Türklerin konar göçer bir yaşam sürdürdüklerine kanıt olarak gösterilebilir diyor. Orta Asya'da Türklerin konar göçer bir yaşam sürdürdüklerine kanıt olarak. Konar göçer dediğimiz zaman aklımıza hemen bizim ne geliyor? Göçebe, göçebe yaşam, değil mi? Bir yerde kalmıyorlar, bir yerden bir yere göç eden bir millet geliyor aklımıza. Hemen seçenekleri şöyle inceleyelim. A şıkkında devleti ikili sistemle yönetmeleri. Hatırlayacaksınız, devlet hanedanın ortak malı sayılıyordu ve işte Doğu'yu Hakan yönetiyorken Batı'yı da işte yine hanedan aileden biri yönetiyordu. Buna biz ikili sistem diyorduk. Konar göçerlikle çok da alakası olmayan bir durum. Bunu hemen eledik. Vatan sevgisinin gelişmiş olması. Evet, vatan sevgisi Türklerde çok gelişmiştir ama vatanımızı çok seviyoruz, o yüzden her bölgesini gezelim demiyorlardır Türkler. Bunun yani konar göçerlikle vatan sevgisinin çok da böyle paralel bağlantısı olduğunu zannetmiyorum. B seçeneğini de biz eleyelim. C'ye bakalım. Taşınabilir eşyalar kullanmaları. Hmm, bakın bu önemli. Taşınabilir eşyalar kullanmaları burada e, beraberinde götürmelerinin kolay olduğu eşyaları özellikle tercih ediyor olmaları konar göçer yaşamlarına kanıt olarak gösterilebilir. Bunun yanına bir nokta koyalım. D seçeneğini inceleyelim. D'de de Çinlilerle savaşlar yapmaları, bu savaşların sebebi konar göçer yaşam değil, daha ziyade işte İpek yolundaki hakimiyet mücadelesi ya da sınırları genişletmek amacıyla yapılan savaşlardı. Burada bizim cevabımız taşınabilir eşyalar kullanmaları, yani C seçeneği. Evet, hemen beşinci soruya bakalım. İlk Türk devletlerinde önemli meselelerin görüşüldüğü danışma meclisine ne ad verilmiştir? Bilenler hemen söylediler bu sorunun cevabını. Evet, sondan başlayalım bunu da incelemeye. D şıkkında budun yazıyor. Değerli arkadaşlar, budun boy, aynı ortak kültüre sahip insanlardan oluşan topluluk anlamına gelir. Bizim Türkçemizde, bugünkü kullandığımız günümüz Türkçesinde boy olarak ifade edilir budun. C'ye bakıyoruz. Kut. Kut, değerli arkadaşlar hatırlayacaksınız. Eski Türklerde Hakan'a yöneticilik yetkisinin Tanrı tarafından verilmiş olduğuna inanılıyordu. İşte buna kut adı veriliyordu. Ee, bu bir meclis değildi. B'ye bakıyoruz. Sagu. Sagu da e, yine eski Türklerde ölen kişinin arkasından yazılan, onun kahramanlıklarını, üstün özelliklerini anlatan ağıt diyebiliriz aslında Sagu içinde. Sagu da deyince aklımıza hemen gelen örnek, benim aklıma hemen o geliyor. Alper Tunga Sagusu. Bilir misiniz onu? Alper Tunga öldü mü, ıssız acın kaldı mı? Onu açın okuyun mutlaka. Ee, Saka Türklerinin e, efsanevi kahramanı e, Alper Tunga için yazılmış bir sagudur. Ağıt anlamına gelir. Bir meclis değildir bu. A şıkkına baktığımız zaman kurultayı görüyoruz. Kurultay, evet, ilk Türk devletlerinde önemli meselelerin görüşüldüğü meclise verilen isimdir. Buradaki cevabımız A şıkkı kurultaydır değerli arkadaşlar.
Hemen diğer sorumuza bakalım. Orhun abideleri günümüzde hangi ülke sınırları içerisindedir? Orhun abidelerini hatırlarsınız değil mi? Üç taneydiler. Ee, Kutluk Kağan, Vezir Tonyukuk ve kardeşi, Kutluk Kağan'ın kardeşi Kültigin için yapılmış e, eserlerde dikili taşlardı, üzerlerinde yazılar vardı. Bugüne miras kalan en eski yazılı Türk e, eserleriydi bunlar. Ve bugün Orhun abideleri, şöyle seçeneklere bakalım. Rusya'da olabilir mi? Olamaz. İran'da da olamaz. Hindistan ve son seçenekte Moğolistan. Evet değerli arkadaşlar, Orhun abideleri günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde yer alır ve bugün bunlar, bu dikili taşlar Türk hükümeti tarafından koruma altına alınmış. Orada özel bir standlarla güneşten, yağmurdan, soğuktan, kardan korunma amacıyla üzerleri kapatılmış ve bizim tarihimize ışık tutan değerli e, tarihi anıtlar olarak e, yaşamaya devam ediyorlar. Nerede? Moğolistan'da. Evet, geldik yedinci soruya. Buna göre Asya Hun Türkleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir sorusu var burada. Altay Dağları eteklerindeki Pazırık Kurganı'ndan çıkarılan ve dünyanın en eski halılarından biri olan Pazırık halısının Asya Hun Türklerine ait olduğu kabul edilmektedir. Buna göre Asya Hun Türkleri ile ilgili hangisi söylenebilir? Değerli arkadaşlar, soru köküne mutlaka dikkat ediyoruz. Söylenebilir. Bakın aman aman olumlu ya da olumsuz olduğuna dikkat edin. Altını çizin gerekiyorsa sınav esnasında. Söylenebilir, söylenemez. Bunlar sorunun sizin tarafınızdan çok yanlış anlaşılmasına sebep olup hata yapmamıza da maalesef olanak sağlıyor. Baktığımız zaman A, madencilikte geliştikleri. Türklere ait bir halını bulunmasından, çok eski Türklere ait bir halının bulunmasından madencilik çıkarılamaz. O yüzden onu eledik. Tarımla uğraştıkları. Bunu da buradan çıkaramayız. Çünkü tarımsal üretimle halı birbirine bağlantılı şeyler değil. Ama mesela bir tohum bulunmuş olsaydı, işte eski Türklerde tohum bulunmuş olsaydı onlara ait, o zaman tarımla uğraşıyorlar diyebilirdik. Ama burada bu şekilde bunu söyleyemiyoruz. C seçeneğine bakıyoruz. Dokumacılıkta, dokumacılıkla ilgilendikleri seçeneğini biz burada görüyoruz.
Bu kesinlikle ulaşılabilen bir cevaptır. Evet, doğrudur. Çünkü halı dokunan bir eşyadır. Halı böyle tezgahları vardır ve o tezgahlarda insanlar tık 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 aileleriyle beraber halıları dokurlar. Bu dokumacılıkla ilgilendiklerini Türklerin gösterir. D şıkkına bakalım. Ticaret sayesinde zenginleştikleri, bu çok yani çok geniş boyutlu bir şey. Bunu buradan verilen bu bilgiden, sadece Türklere ait elde edilmiş olan bir halıdan biz bunu çıkarmamız imkansız değerli arkadaşlar. Fakat benim burada hemen bu soruyu okurken aklıma gelen bir şey var. Mesela D şıkkında hayvancılıkla uğraştıkları yazıyor olsaydı bunu doğru sayabilir miydik? Evet, sayabilirdik. Çünkü halıda ham madde olarak kullanılan ipler hayvan yününden, özellikle koyun ve keçilerin yününden yapılır. Ee, eğer burada seçenekler arasında hayvancılıkla uğraşıyor olmaları yazsaydı o da doğru cevap olurdu. Nitekim dokumacılıkla ilgilenmeleriyle hayvancılıkla uğraşmalarını aynı soruda vermezler. Çünkü e, ikisi de doğru olur, soru hatalı olur bu durumda. Dokumacılık yapıldığını görüyorsak mutlaka o bölgede hayvancılık da yapılıyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya bakalım. Hazreti Ömer döneminde sınırların genişlemesinden dolayı ülke illere ayrılmış ve bu illere valiler atanmıştır. Bu uygulamanın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Sınırlar genişliyor ve illere valiler atanıyor değerli arkadaşlar. İllere ayrılıyor. Bu illerin başına da valiler atanıyor. Neden yapılmış böyle bir şey? Sorumuz bu. A şıkkına bakalım. Devlet yönetimini kolaylaştırmak olabilir. B'ye bakıyoruz. Ordunun güçlenmesini sağlamak. Yönetimsel bir karar, yönetimsel bir uygulama. Burada orduyla alakalı bir durum söz konusu değil. C seçeneğine bakalım. Tarımsal üretimi yaygınlaştırmak. Bunun da hiçbir ilgisi yok iller ve valilerle. D. Hazine gelirlerini arttırmak. Direkt olarak çok bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. A seçeneğine baktığımız zaman devlet yönetimini kolaylaştırmak olabilir. Devletin otoritesini her yerde duyurmak amacıyla iller ve illerde de e, halifenin temsilcilerinin bulundurulması, valilerin bulundurulması son derece mantıklı bir uygulamadır değerli arkadaşlar. Bugünkü gibi düşünün. Bugün sadece Ankara'da yönetim birimi Ankara olduğunu düşünün. İllerde valiliklerin, kaymakamlıkların ilçelerde olmadığını düşünün. Bu durum merkezin emirlerinin, merkezden alınan kararların il ve ilçelere duyurulmasında çok büyük sıkıntılara yol açardı. O yüzden Böyle bir idari teşkilatlanma gerçekleştirilmiş. Abbasilerde Beytül Hikme'nin kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Beytül Hikme hatırlayabilecek olan arkadaşlarımız var mı? Ee, eğitim kurumuydu değerli arkadaşlar. Çok büyük bir eğitim kurumuydu. Yüksek e, mesleğinde bilimsel anlamda gelişmiş kişiler buralar burada hocalık yapıyordu ve çok da büyük bir kütüphanesi vardı buraların, Beytül Hikme'nin. E, baktığımız zaman askeri faaliyetler bununla alakalı değil. B'ye bakıyoruz, bilimsel araştırmalar yapmak, bu olabilir, yanına bir nokta koyalım. C, büyük davalara bakmak. Bu da büyük dava eğitim kurumu olduğu için büyük davalarla ilgili değildir. D, ulaşımı geliştirmek değil. Burada bizim cevabımız, aradığımız cevap bilimsel araştırmalar yapmak değerli arkadaşlar. Ve geliyoruz onuncu soruya. Buna göre Karahanlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Karahanlılar İslamiyet'i resmi din olarak benimsemişlerdir. Ancak İslamiyet öncesi döneme ait kut inancını, devletin hanedanın ortak malı sayılmasını ve ikili yönetim anlayışını devam ettirmişlerdir. Buna göre Karahanlılarla ilgili hangisi söylenebilir? A. Kültürel kimliklerini kaybetmişlerdir. Bunu söyleyemeyiz çünkü hem İslam kültürünü hem de Orta Asya'dan getirdikleri eski kültürlerini devam ettiriyorlar. Yani A seçeneği burada yanlış bir ifade. B'ye bakıyoruz. Yöneticiler halk tarafından seçilmiştir. Bu da hayır, İslamiyet'i kabul eden bir devlet. Ee, İslamiyet öncesi alışkanlıklarını da devam ettiriyorlar ama bu demokratik bir devlet olduğunu gerektirmiyor, olmasını gerektirmiyor. Dolayısıyla bu seçenek de yanlış. C'ye bakalım. Hükümdarın yetkileri sınırlandırılmıştır. Buradan bizim çıkarım yapabileceğimiz bir şey değil bu seçenekte. D şıkkına baktığımızda Türk devlet geleneğini sürdürmüşlerdir diyor. Evet, sürdürmüşlerdir. İslamiyet'in İslamiyet'e geçmeyle beraber Müslüman devletlerin bazı özelliklerini üzerlerinde taşıdıkları gibi Orta Asya'dan getirdikleri, İslamiyet öncesi dönemden getirdikleri alışkanlıklarında, kültür, kültürel ögelerinde sürdürmeye devam etmişlerdir. Yani aradığımız cevap burada Denizli sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Devlet Parasız Yatılı ve Bursluluk Sınavı'nın sınav sorularının ilk yarısını beraber paylaştık. Sorularımızla beraber cevap bulduk. Diğer yarısını da bir sonraki dersimizde birlikte paylaşacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.